Bugün yeni normallere alışmaya çalıştığımız günleri yaşıyoruz. Eski normal, eski normal deyip duruyoruz. Acaba diyorum ki çağlar boyunca kaç eski normali bıraktık gerilerde? Bilinmez ki. Ama ben eminim birçok eski normali yaşadığı insanlar ve yeni normal, yeni normali, yeni normaller, yeni normalleri takip ettikçe eski normallerde yaşam biçimleri efsane oldu, masallar oldu. Efsaneler ve masallar öyle oluştu belki de, kim bilir. Bugün yeni normali yaşarken eski yaşam biçimimizdeki çok şeyleri yaşayamıyoruz. Eski eğlencelerimizi, eski bayramlarımızı. Dünya karnavallarla doluydu. Karnavallar yaparlardı, karnavallarda insanlar eğlenirdi. Turizm öylesine gelişirdi. Venedik Karnavalı'na getireceğim sözü. Venedik Karnavalı da bugünlerde yapılan bir eğlence şekliydi, eğlence biçimiydi. Bir tür bayramdı. Dünyanın dört bir tarafından akın akın insanlar Venedik'e gelirdi ve Venedik Karnavalı'ndaki o coşkuyu hep birlikte bütün dünya insanları yaşardı. Bugün yeni normalde yazık ki Venedik Karnavalı yok. Oysa Venedik Karnavalı ta geçmişi asırlara dayanan bir gelenekten geliyor. Öyle ki zamanında, yani eski normallerin birinde bir gün bir zaman köleler asilzadelerin yerlerine geçerlermiş ve çılgınca eğlenirlermiş. Ama o arada bazı asilzadeleri, bazı kişileri, bazı sahiplerini üzdükleri, hatta kızdırdıkları için de gizlenme ihtiyacını duyarlarmış. Onun için de değişik kostümler ile giyinir, değişik maskelerle yüzlerini saklarlarmış ve çılgınca eğlenirlermiş. Zaman akmış ve günümüze Venedik Karnavalı, Commedia dell'Arte'nin bir göstergesi, bir devamı olarak 20. yüzyıla taşınmış. Şimdi Venedik Karnavalı, her yıl bugünlerde olan Venedik Karnavalı yazık ki yapılamıyor pandemi nedeniyle. Şimdi kalkıp da hep birlikte el ele tutuşup kol kola girip Venedik'e gidemiyoruz. Ama Venedik Karnavalı'nı ben istiyorum ki gidemediğimiz o Venedik Karnavalı'nı ben size götüreyim. Ve eskilerde Venedik Karnavalı'nda nasıl insanlar yaşarmış ve Venedik Karnavalı neymiş hep beraber görelim istiyorum.
İtalya'nın tarihi Venedik şehrinde geleneksel karnaval geçtiğimiz hafta yapıldı. Her yıl Şubat ayında yapılan Venedik Karnavalı'nın tarihi hakkındaki söylentilerse çok çeşitli. Bunlardan en ilginci kuşkusuz antik çağlarda Tanrı Satürn için yapılan dinsel bayramlarda devrin kölelerinin bir günlüğüne efendilerinin yerini almaları ve yüzlerine taktıkları maskelerin ardına gizlenerek her türlü çılgınlığı yapmaları. Bir diğer söylenti şehrin asırlar boyunca Avrupa'nın en önde gelen şehirlerinden ve ticaret merkezlerinden biri olmasıyla ilgili. Asırlar boyunca Venedik çok sayıda ünlü, zengin ve asil insanın ziyaret yeri olmuş. Venedikliler her gelen ziyaretçileri için şehrin meydanlarında eğlenceler, şölenler düzenlemişler. Düzenlenen bu eğlencelere şehrin ziyaretçileri de zamanla katılmış. Ama kimliklerini yüzlerine taktıkları maskelerle gizleyerek.
Siz İtalyan mısınız?
Hayır değilim.
Nereden geldiniz peki?
İngiltere'den.
Evet. Her sene katılıyor musunuz?
Ha, evet, her sene katılıyorum.
Acıtıyor mu başınızdaki falan?
Biraz. Ama zamanla da insan alışıyor.
<laughs>
Fakat gerçek olan o ki Venedik Karnavalı İtalyan kültürü ve sanatı ile ilgili. Denilebilir ki 15. yüzyıldan beri süregelen karnavalın temelini İtalyan geleneksel orta oyunu Commedia dell'arte oluşturur. 16. yüzyıldan bu yana Venedik'te meydan pazarlarında kurulan ahşap platformlarda sergilenen oyunların izleri günümüzde Venedik Karnavalı'nda aynen yaşanır.
Gördüğünüz gibi maskemi aldım ve ben de Venedik'e geldim.
<chuckles>
Organizasyonu yapan kişi olarak bana anlatabilir misiniz burada neler oluyor?
Venedik Karnavalı 17. yüzyıldan beri düzenli olarak yapılıyor. Önceleri burada yılın değişik zamanlarında, yılın hatta 6 ayında karnaval yapılırdı.
7th century, and till century, every year, many months every year.
Şimdilerde 10 gün sürüyor bu. Bugün burada yani karnavala katılan 100 bin kişiden fazla insan var.
Now Carnival 10 days every all the time, 6 months.
Venedik Karnavalı bir renk ve müzik karmaşasıdır aslında. Belki de karnavalı karnaval yapan da bu özelliği.
Today maybe 1,000 people of a city, and the carnival need to have sound, music, light, the festival.
Aslında bu karnavala katılan insanların çoğu çeşitli yerlerden Venedik'e geliyorlar ve karnaval süresince de hiç durmadan eğleniyorlar. Yani çok renkli ve çok güzel bir karnaval bu.
Ve İtalyan orta oyununun en büyük özelliği olan masklar. Bu masklar sadece sanatçıların yüzlerini saklamakla kalmaz, Venedik Karnavalı'na katılan yerli ve yabancıların yüzlerini süsler, gönüllerden taşan coşkularla hayal güçlerini zorlar.
Peki, eski günlerde geleneksel olarak bu karnaval nasıl başladı?
Evet. Ha, eski günlerde evet. Aslında karnaval San Marco Meydanı'nda 1500'lerde başladı. Değişik kesimlerden insanlar toplanır ve eğlenirlerdi. Zaman içinde buraya gelen insanlar da bu eğlencelere katılırdılar. Bugün dünyanın dört bir yanından gelenlerle Venedik Karnavalı her yıl daha da renkleniyor. İnsanlar burada rengarenk giysiler içinde doyasıya dans ediyorlar. Gece gündüz demeden eğleniyorlar. Çeşitli kostümler giyiyorlar. Doğrusunu isterseniz buradaki insanların esasında eğlenmek için en güzel yöntemleri bu karnavala katılmak. Biraz önce de söylediğim gibi eskiden bu karnavallar 6 ay kadar sürermiş. Yani yılın 6 ayı karnaval yapılıyor burada. Tabii zamanla tabii insanların işleri arttıkça bu süre maalesef daha da azalmış.